Nerede olduğunu. Önden siz onu.
Bir dakika. Dur dur yayın açayım size gel.
Ben mor ışıkla görüyordum onu ya.
Ananı sikeyim. Baba şunları toplayın, gitmemiz lazım.
Lan aldık aldık.
Aa yayın açtım aa. Beni izle beni beni.
Kitabı alın, kitabı alın.
Öldüm ya ben beni izle. Aa geldi kapıda kapıda geldi.
Kapıda geldi.
Ananı sikeyim, beni alacak orospu çocuğu.
No. No attack please.
No attack, no attack, orospu çocuğu yapma, ananı götten sikeyim, piç oğlu.
Aç aç aç. Aç kapıyı. Ananı sikeyim, kapıyı kilitlemiş, açılmıyor. Kaç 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 gel.
<gasps> Ananı sikeyim, buradakiler kim? Aa.
Git, gitti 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 arkanızda sizi kov.
Amına koyayım yine bana. Ya feneri bana salsana kardeşim.
Defteri kim aldı?
Tamam dur bekle şimdi bak. Anahtarı aldınız mı? Anahtarı alın biriniz.
Aa defter.
Bir tane kullandım yanlışlıkla. Nasıl çektim lan bunu ben?
Ya tamam, sağ klik çekiyor. Çekme amına koyayım gel.
Bir daha çekti.
Dur bekle.
Çekmedim.
Hayaletin adına bakmadık. Yarram nereye gidiyorsunuz?
Kaç tane hayalet var oğlum bu evde amına koyayım?
Kanka. David Jones, David Jones.
Hayaletin adı David Jones. Tamam mı?
David Jones.
Dur bak burada ne diyor?
Bir dakika dur, looks like.
<laughs> Ne diyor oğlum? Çevirsenize amına koyayım.
Ya, ya looks like tam şey e, hayaletin adı Ghost şey David Jones diyor. E, seems to respond everyone. Herkese gözüküyor galiba diyor. You should be able to use its name to anger. Diyor ki ismini ismini kanka ismini
Tek kişiye mi konuşuyor?
Aa.
söyleyeceksiniz diyor, tamam mı?
Tamam, soy
İsmini
Elit ekrana bak, elit ekrana bak.
ismin, soy ismin hoşuna söylenmesi hoşuna gitmiyor diyor.
Kabarmış lan. Elit ekrana bak Elit.
<laughs> Ya sen kafayı yedin.
Am nam nam nam. Ay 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 ay
Get some paranormal
Monitöre bak.
ay.
activity.
Uf.
Monitöre bak, monitöre.
Make sure.
İşte böyle Göko.
Bilgisayara tıkla, bilgisayara tıkla.
Ah. Ah.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Göko. <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Göko ye.
Şunu sağ klik yap.
Ha benim o.
Sen gibi amına koyayım.
Gel. Kapı burada, kapı burada.
Gör.
Gel buraya gel.
Aç kapıyı aç. Neredesin?
Anahtarı kim aldı? Açsın.
Flashlight kimde?
Flashlight bende.
Aç lan kapıyı.
Anahtarı kim aldı?
Açsana flashlight oğlum.
Ananı sikeyim, bir şey oldu.
Eve.
Anahtarı kim aldı?
Tamam eve gir.
Açtım hadi.
Yürü. Bak baba bura, buradaki nerede biliyor musun?
Kanka.
Ben biliyorum buradakini, gel.
Avradını sikeyim, bu ne?
Bir saniye dur, şu aleti açayım. Heh.
Işığı yak ışığı.
Oğlum ışık yok ki, ışık. Işık yok.
Gel oğlum gel, burada gel.
Amına koyayım, öyle tak tak ses çıkarma. Korkuyorum. Ananı sikem.
Bak buradaki burada, tamam mı?
Işık yok ışık. Alo.
Gel amına koyayım gel.
Kanka ışık yok. Işık açsanıza.
Al.
<gasps> O manken oraya koyanın götten sikeyim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Baba bir saniye, ben şu şeyi cihazı açtım bıraktım buraya. Tamam mı?
Niye cihazı açık bıraktın?
Şuraya kamerayı kuracağım. Kanka geldiği zaman ötecek işte, anladın mı?
Come here Jack.
Ha.
Neydi lan? Come here Davidson.
David Jones, David Jones.
David John, come here. Amacımız zarar vermek değil.
Oğlum tel- daha telsiziniz yok elinizde konuşmak için.
Var var, telsiz bende var.
Tamam sen konuşacaksın. Bunlar konuşamıyor.
<gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Aa! O ne lan? O ne oğlum?
Ya kim o? Onların ne yapıyorsunuz oğlum?
Kapamayın, kapamayın.
Amına kodumun ibnesi, onu korktum lan. Oğlum yapma lan.
Ya bu kanka
Oğlum.
Korktunuz kork.
kitabı kitabı yanıma sokuyorum, kitabı kitabı.
Oh.
Sikeyim!
<laughs>
Ananı sikeyim!
Bir dakika durun. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika durun.
Amına soktum.
Bu arada ışıkları ben kapattım.
Bir dakika bir şey diyeceğim abiler. Bir dakika dinleyin.
Ha.
Elimde benim kitap var kanka, kitap.
Mu?
Ya küfür et şuna ya.
Hayır etme
Kızdım.
David.
sikerim.
We are friendly bro.
Siz hatırlıyor musun?
Bro diyor ya. Kardeşim diyor amına koyayım.
David Jones, are you here?
Aha geliyor o çocuğu.
David. Come garage.
Come dead mi?
Aha yarraydık.
Hayır ya. Garaja gel diyorum, garaja gel. David. We are friendly. Hi.
Bu karanlıkta bir o amını yerim senin. Oh.
Ananı sikeyim, korkma. Oğlum böyle sesler çıkartmayın, korkuyorum.
<laughs> Korkma yavrum.
David.
Neredesin ben orospu çocuğu geleceğim.
David Jones, you motherfucker bitch, get out.
Aa geliyor lan geliyor.
Ay yapma yapma yapma. Gerizekalı, küfür etme ona. Ağzımıza sıçar bak, yapma sakın.
You motherfucker, you motherfucker bitch.
Ananı sikeyim. Oğlum bizim burada bizim burada havai fişek atıyorlar, korktum lan.
David Jones gel lan buraya.
Oğlum oynamayalım ya.
Şu telsizi ver bana.
Ödüm koptu oğlum, baktım ışık.
Telsizi bana ver, at yere.
Işık, ışık parlıyor amına koyayım.
G'yle at yere.
Sende ne var?
G'yle at yere.
Şu ışıkları açın ya.
Işık açık oğlum. Işık açıkken gelmiyor bu arada.
Hayır şu ışıkları aç, aç şu ışıkları, aç şu ışıkları. Nereden açıyorsun? Heh?
Tamam. Şu telsizi at bana.
Kapa kapıyı amına koyayım.
Kanka onun gelmesini zaten anlarsınız siz. Şeyler örtme, ötmesi lazım. O eline aldığınız beyaz şeyler var ya, sinyal. Onlar ötmesi lazım. İki, iki tık olması lazım.
David Jones.
Üç tık olması lazım.
Come here. Bir saniye ya.
Aa bir dakika, bu odalara girmedik.
O sinyal vermeden hiçbir yere gidemeyiz ya.
Oğlum var ya titriyorum titriyorum ya.
<laughs> Lan Fenerli gelsene.
David.
Çok
Kur'an çarpsın titriyorum
David.
karanlık ya, ben korkuyorum ya.
ya. Allah çarpsın titriyorum. Kolum bacağım titriyor ya.
David. Hey.
Aha!
Aha.
Ödüm koptu. Ananı sikiyorum.
David. Oğlum David neydi? Emin misiniz adının David olduğunu?
David Jones, David Jones.
Aa aynada
Kapı var.
David Jones.
gördüm. Aynada aynada aynada.
Aynada mı gördün? Nerede lan orospu çocuğu?
Abi gelin buraya gelin buraya gelin. Aynaya bakın, bir şey var aynada.
Korkuyorum.
Aha, ışık yanıp sönüyor burada.
Aynada
Burada,
Aa burada orospu
gördüm evet.
burada, burada.
çocuğu. Yanıt veriyor, yanıt veriyor.
Oğlum neredesiniz?
Gelseniz oğlum.
Gelin lan buraya.
Üç kişi aynı yerdeyiz oğlum.
Odasına girdik, yarraydık beyler, sikecek bizi.
Ya ışık.
<laughs>
David. David, what's up nigga?
Ya gerizekalı, David'in olduğunu bilmiyorsun ki.
Hey. David.
Ya ışıkla bu oynuyor, ışıkla bu oynuyor ya.
Ama herkese herkese görünür diyor.
Aaaa! Orospu çocuğu! Ananı sikeyim, beni öldürüyor ya. Nigan'ı sikeyim senin ya. Öldüm amına koyayım ya.
Aa bak.
Öldüm ya. Nigan'ın amına koyayım senin ya. Öldüm öldüm.
Öl.
Adamı öldürdü. Konuşun lan.
Senin niganı sikeyim. Aa!
Geldi geldi geldi.
Geldi oğlum, fotoğrafı çek, fotoğrafı çek.
Beni Allah gönderdi. Tövbe estağfurullah.
Fotoğrafı çek.
Geldi lan.
Aa, kamera yok, kamera yok, kamera yok. Kamera yok oğlum.
Geldi lan.
Sen hayaletsin bu arada galiba.
Kamera yok.
Çek fotoğrafını çek.
Hayal etmeyeyim ben.
Yok yok değilsin, fotoğrafı çek.
O gitti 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 gitti.
Öldüm oğlum ben. Ölüm burada.
Ya niye konuşmuyorsunuz?
Ölüm burada oğlum benim. Ölmüşüm lan ben.
Abi fotoğrafı niye çekmiyorsunuz?
Gerizekalı fotoğraf mı var? Ölmüşüm ben, ölmüşüm.
<laughs> Fotoğraf çek.
Beni görebiliyor musunuz mu şu anda?
Hayır. Hayır.
Yerde yatıyorsun.
Yerde mi yatıyorum? Ben sizi görebiliyorum gerizekalı. <laughs> Üç kişisiniz amına koyayım.
Oğlum.
Aa sen artık onunla arkadaş oldun. Dostun o senin artık.
Ananı götten sikeyim ya. Beni mi seçti amına koyayım gerçekten ya?
Aynada bir gördüm onu beliriverdi zaten.
Aa kamera burada amına koyayım yarraydık. David.
Harbi geliyor bu arada, yarraydınız.
David.
Harbi geliyor bu arada amına koyayım.
Nerede?
Sen görebiliyorsun, onlar göremiyor.
Aa!
Geldi geldi.
Geldi orospu çocuğu.
Geldi, fotoğraf çek.
Aha öldü biri.
Çektim ne?
Beni yedi, beni yedi, beni yedi.
<laughs> Yedi.
Amına koyduklarım beni yedi.
Abi fotoğrafta çıkmadı. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç.
Öldük. <laughs>
Oğlum bağırıyorum lan bildiğin
Işığı açın lan.
Ne yapıyorsun?
geri zekalı.
<laughs> Ne yapıyorsun kanki?
Kaan ne haber lan?
<laughs>
Fotoğrafı çektiniz mi?
Ha, çektiler.
Çektim de gözükmüyor bir şey.
Ya oğlum çık şundan ya. Olmadı olmadı bu.
Neyden çek?
Oldu oldu, gel gel devam.
Ben, ben
Baba gelin şeye, arabaya gelin. Beni dinleyin. Arabaya gelin abi.